Herkese selamlar. İsmi günümüze kadar gelen ama kendisi hiçbir zaman bulunamayan kayıp şehirleri duydunuz mu? Bu kayıp şehirlerin varlığı dilden dile dolaşsa, haklarında birçok hikaye anlatılsa da birçoğu halen bulunamıyor. Yapılan araştırmalar ve kazı çalışmalarında bazıları bulundu. Bazıları ise halen sırrını korumaya devam ediyor. Hadi gelin şimdi araştırmacıların ve gizem severlerin büyük ilgisini çeken, arkeoloji bilimiyle ilgilenenler içinse hassas bir konu olmaya devam eden kayıp şehirlerden birini inceleyelim. Videomuzu izleyerek bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Size her akşam yirmi sıfır sıfırda bu ve benzeri videolar yayınlayarak bilgi paylaşımı yapıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve yeni video yayınlandığında anında haberdar olmak için bildirim butonunu açabilirsiniz. Hadi gelin şimdi videomuza devam edelim. Dezenformasyon günümüzün en çok kullanılan araçlarından bir tanesi. Özellikle Amerika'nın U F O ve uzaylı konularında edindikleri bilgileri bir sır gibi saklamaya devam etmesi buna en iyi örneklerden biri olabilir. Geleneksel tarihin değişmesini engellemek için bu bulguları çoğunlukla saklamaya veya yok etmeye çalışanlar da hayli fazla. Lakin teknolojinin gelişmesiyle birlikte bilginin hızla yayılması ve birden fazla kopya haline dönüşmesi birçok şeyin üzeri örtülmeden yayılmasına yardımcı oldu. Onlardan bir tanesi de beş yüz on iki kodlu el yazması. Brezilya'da bir araştırmacı tarafından bulunduğunda ne olduğu ilk başlarda anlaşılamadı. Metin günlük benzeri bir biçimde Portekizce yazılmıştı ve oldukça kötü durumdaydı. Daha sonra el yazması beş yüz on iki Brezilya Tarih Müzesi'ne teslim edildi ve bir süre sonra araştırmaların ardından enstitüye ait bir dergide orijinal kopyalar yayınlandı. Birçok arkeolog ve bilim insanı bu kopyaların yayınlanmasından oldukça heyecan duymuştu. Tabi işin içinde kaşifler ve hazine avcıları da vardı.
yirminci yüzyılın en ilginç kişiliklerinden biri olan İngiliz arkeolog Percival Harrison Fawcett bu bulunamayan yerin ismini Kayıp Şehir Z koymuştu. on altıncı yüzyıldaysa Muribeca isimli gezginler el yazması beş yüz on ikinin işaret ettiği bölgede sadece değerli taşlar bulmuşlardı. Daha sonra başka bir keşif gezisi daha yapıldı. Ancak bu kez başka bir bölgeye gidilmişti ve Brezilya ile birlikte arkeoloji dünyasını şok eden bir keşif gerçekleşti. Bir önceki keşifte herkesin umudu el yazması beş yüz on ikinin gerçek çıkmadığı düşüncesiyle kaybolmuştu. Ama son kez yeniden umutlanmalarını sağladı yeni keşif. Çünkü el yazması beş yüz on iki doğru söylüyordu. Bahsettiği kayıp medeniyet, bahsettiği kayıp şehir bulunmuştu. Yapılan yeni keşifte oldukça garip bir bitki örtüsü, büyük bina kalıntıları, düzgün yollar, kemerler, kabartmalar ve hatta heykeller mevcuttu. Burası gerçekten de eski bir şehirdi. Kayıp şehir Z bulunmuştu. El yazması beş yüz on iki doğru söylüyordu. bin sekiz yüz kırk yılında Benito Jones isimli bir kaşifse daha da ileriye giderek altın sikkeler tacı olan bir okçu buldu. Ancak bin dokuz yüz kırk sekizde Manuel Oliveira'nın keşfi doruk noktası olmuştu. El yazması beş yüz on ikinin tarif ettiği kayıp şehir, dünya tarihinden silinmiş gibi gözükse de asırlar sonra yeniden keşfedilmişti. Ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılındaki bulgu gerçekten herkesi çok şaşırttı. Çünkü kayıp şehrin kalıntıları arasında başka bir parşömen yazı bulunmuştu. Bu yazı ise Yunanca ve Fenike yazısına benzer harflerden oluşuyordu. Ancak tarihsel medeniyetler açısından Fenike ya da Yunan yazılarının bu bölgede olması imkansızdı. Herkes şaşkındı. Yazıda yer alan bilgileri çözmek biraz zaman aldı. Çözüldüğünde ise kayıp şehir Z ile ilgili şok eden bir bilgiyle karşılaştılar. Aslında el yazması beş yüz on iki küçük nüanslar halinde bahsediyordu. Ama ne anlama geldiği o zaman anlaşılmamıştı. Ta ki bin dokuz yüz kırk sekizde yapılan keşifte elde edilen bilgilere kadar.
Bu bilgilere göre kayıp şehir Z'de normal insanların yanı sıra iki uzun insan yaşıyordu. Bu uzun insanlar diğer insanlardan farklıydı ve çok uzun boyluydular. Deyim yerinde ise dev insanlardı. Enteresan başka bir tarafları da vardı. Bu dev insanlar günümüz modern Avrupalılarına benzer kıyafetler giyiyorlardı. Daha sonra ise bazı kabartmalar bulununca bu iki dev insanın gerçek olduğu kabul edildi. Ve daha sonra başka bir ilginçlik daha olmuştu. Kaşif Fouquet uzun süre kayıp şehri aramış, hatta hakkında kitap dahi çıkarmıştı. Ama kaynaklarını, şehrin tam yerini tam olarak açıklamadı ve ömrünün sonuna kadar gizledi. Hatta öyle ki oğluna dahi söylememişti. Lakin kayıp şehir için oraya asla gitmeyin diyordu. Oğlu ise bu uyarıyı dinlemedi ve Fouquet'in yakın arkadaşlarıyla bir grup kurarak kayıp şehri bulmak, kayıp şehir Z'de daha ayrıntılı araştırma yapmak için geziye çıktılar. Ancak aylar sonra keşif gezi grubuyla tüm temas koptu ve bir daha asla haber alınamadı. Tüm aramalara rağmen cesetleri dahi bulunamadı. Aradan birkaç yıl geçmişti ki keşif grubunun yanında götürdüğü eşyalar ve bazılarına ait giysiler ormanlık alanda bulundu. Ancak bulundukları yer kayıp şehir olarak bilinen yerden çok uzaktaydı. Bu daha enteresandı. Çünkü son görüşmelerde keşif grubu kayıp şehrin merkezinde olduğunu söylüyordu. Ve kayıp elbiselerden başka o gruba ait hiçbir bilgiye ulaşılamadı. Başlarına ne geldiği halen daha bilinmiyor. Tabii bu durum el yazması beş yüz on ikide anlatılan kayıp şehir Z'nin halkının halen daha günümüz dünya insanından gizli bir şekilde yaşadığını ve saklandığını, yaklaşanları ise öldürdüğü iddiasını doğurdu. Kayıp şehir Z gerçekten ilginçti. Bulunan bazı kalıntılardaki tuhaf semboller onları Mısır'dan göç edenlerin yaptığına yoruldu. Ama çok farklı bir medeniyet olan Roma dönemine ait izler de vardı. Bu nedenle bu kayıp halkın hangi medeniyet olduğu tam olarak anlaşılamadı. Ve el yazması beş yüz on ikide anlatılan kayıp şehir Z'nin sırrı halen tam anlamıyla çözülebilmiş değil. Onlar kendi halinde dağların arasında yaşamış ve zamanla yok olan bir medeniyet mi, yoksa halen günümüzde yaşayan ama dış dünyaya kendilerini kapatmış, gizlenmeye devam eden yerli bir halk mı bilinmiyor.
El yazması beş yüz on ikide anlatılan kayıp şehir Z, tüm gizliliğini korumaya devam ediyor.